Hiç hiçbir şey bilmiyorlar. Bilmek istemiyorlar. Hiç hiçbir şey bilmiyorlar. Bilmek istemiyorlar. Şu cahillere bak, dünyanın sahibi onlar. Şu cahillere bak, dünyaya egemen onlar. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam. Dostum, dostum. Hiç hiçbir şey görmüyorlar. Görmek istemiyorlar. Hiç hiçbir şey görmüyorlar. Görmek istemiyorlar. Şu cahillere bak, dünyanın sahibi onlar. Şu cahillere bak, dünyanın hakimi onlar.
Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam dostum, dostum. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam. Görmek istemiyorlar. Şu cahillere bak, dünyanın sahibi onlar. Şu cahillere bak, dünyaya egemen onlar. Oo, onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam dostum, dostum. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam dostum, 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 dostum.
Arkadaşlar günaydın. Dün hemen gittim bir akşam yemek memek yedik. Birazcık takıldık yattık. Yatarken de yandan sünger aldım. Evde yatıyormuş gibi yemin ederim. Böyle bir uyku yok. Kesintisiz müthiş bir uyku. Şu an yatsam 5 saat daha uyurum. Denize menize gideriz. Oradan ben Amasra'ya kaçacağım. Şeyde Mustafa Can abim de gelecek. Amasra'ya gelecek. Ondan sonra o Sinop'a, ben Karabük'e devam edeceğiz. Öpüyorum. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar şu anda Amasra'ya geldik. Şimdi Amasra Müzesi'ne gideceğiz. Ağlayan Ağaca gideceğiz. Amasra Kalesi'ne gideceğiz. Az benzin almam lazım. Hani şu an tek diş ötüyor yani, öyle söyleyeyim. Yanıp sönüyor. Her an kapanabilir. Geldik şimdi Amasra Müzesi'ne. Abi gel girelim. Bakalım buraya. Ne varmış ne yokmuş. 2014'te restore etmişler. Bugün kapalıymış.
Ne bugün?
Pazartesi.
Deme ya.
Niye böyle bir şey var? Bir bakalım mı abi?
Ha, en azından şu şeylere bak.
Yani bunlar çok iyi abi ya. Mermer de güzel.
Başlamış şeye. Yani güzel yapmış da bunu incecik tül gibi olanlar var ya.
Onlar başka abi tabii.
Bu da işin başlangıç seviyesinde bir sanatçı. Baksana bu da şeyin ayak kısmı. Acaba kafası üst tarafı da vardı da kırıldı gibi bir mevzu.
Büyük ihtimalle öyle abi. Güzel ama ya arkadaşlar yani. Pazartesi kapalı olması çok saçma yani.
Kafamızı sokarız kafamızı ya.
Allah abi sütun istiyordum. Blok istiyordum.
Ha işte sütun. Buna desen lav sütunlara inanırım. Ha mezar taşıymış.
Evet, mezar taşları abi. Kolay gelsin abi. Kapalı mıydı abi? Tamam, tamamdır abi, kolay gelsin. Ağlayan ağaca doğru gidiyoruz. Tekrardan yolda. Sizi bol bol izlersiniz, keyfinizi çıkarırsınız inşallah. Çakman.
Farkındayım oradan kalktım. Teşekkür. Kankim teşekkür ederim.
Ne demek abi? Aslında çok kalabalık olmamasını çok sevdim yani. Abi gerçekten güzel ya.
Yo gireriz de yasak mı acaba?
Bence gireriz ya. Bir gidelim bakalım abi.
Navigasyon gösteriyor mu burada?
Gösteriyor.
O zaman yapacak bir şey yok. Gidelim.
Dönüyoruz abi.
Oo.
Arkada.
Ağlayan ağaç nerede?
Abi o şu an burada değil. İleride galiba.
Allah'a emanet olun. Nereye şöyle çekelim abi motoru.
Aa, şu herhalde.
Ha?
Şu herhalde.
Bence bu abi bu.
Ha, buymuş.
Tavşan Adası'nı, Ağlayan Ağacı gezdik. Şimdi bundan sonraki durağımız benzinlik. Benzinlikte şimdi bir depoyu fullleyeceğim. Ondan sonra Karabük Safranbolu. Oraya doğru gidiyoruz.
Hiçbir şey bilmiyorlar. Bilmek istemiyorlar. Hiçbir şey bilmiyorlar. Bilmek istemiyorlar. Şu cahillere bak, dünyanın sahibi onlar. Şu cahillere bak, dünyaya egemen onlar. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam. Dostum, dostum. Hiçbir şey görmüyorlar. Görmek istemiyorlar. Hiçbir şey görmüyorlar.
Görmek istemiyorlar. Şu cahillere bak.
Motorun içinde 0.70 CL diyeyim artık. Benzin kalmış. 20.33 litre benzin aldım, 500 liralık. Yani bu insana koyuyor. İnsana koyuyor. Kendi ülkesinde insana bu kadar para vermek koyuyor.
Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam dostum, dostum. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam.